Herkese merhabalar. Hayvanların yanına geldim. Gurk tavuğumuzu dün göstermiştim. Ondan sonra bir kayıp daha maalesef oldu. Diğer hayvanların durumu iyi. Yemini yiyor. Austrolorp bazı zaman yumurta yapıyor. Nadir de olsa bir sıkıntı gözükmüyor. Diğer hayvanlarda da yine aynı şekilde her şey yolunda, olumlu gözüküyor. Şu hayvan biraz fazla sıcaklıyor gördüğüm kadarıyla. Mavi yumurtlamasını beklediğimiz, yani mavicinin kırması diyeyim. Biraz fazla sıcaklıyor. Bakalım onu da Göreceğiz ne olacak, ne bitecek. Şimdi gurk tavuktan biraz bahsedeyim. Normalde şöyle bir kapta su koyuyorduk ve yemlik takılı değildi burada. Buraya ben bir yemlik taktım. Küçük yemlik. Bıldırcınlarda kullanmıştım bir ara. Bunu buraya taktım. Bunun içinde hazır yem var. Onun haricinde çok minik buğdaylar var. Gerçekten küçük, yani buğdayın en küçük hali var. Şimdi bunu böyle yukarı takma sebebim, yani yerden çok yukarıda. Bunun temel amacı hayvan burada eşelendikleri zaman, özellikle bu toprak alanında çok eşeleniyorlar. Burada eşelendikleri takdirde içine toprağın dolmaması. Yine aynı şekilde suyu buradan çıkardım. Şu köşeye bıldırcınlar için yine kullandığım, daha önce papağanlarda vesaire de kullanılan suluğu kullanmaya başladım. Artık onu kullanıyorum. Dış taraftan doldurması daha kolay oluyor. Ailem de öyle devam ederse tabii ki daha iyi olacaktır. Hayvan rüzgar esmeye başlayınca hayvanları bir altına aldı. Koruma içgüdüsüyle tabii ki. Ondan sonra bu yemliği yine dediğim gibi bu sebepten dolayı yukarı taktım. Suluğu o şekilde yaptım. Yani hayvanlar burada İnşallah bir haftayı çıkartırsa, ki bu civcivler yeni civcivler, bir haftayı çıkarttıkları takdirde umuyorum ki daha sıkıntısız, daha kolay bir şekilde zayiat vermeden yaşayacaklardır diye umuyorum. Belli bir süre sonra zaten bu alanı da bu civcivler için açarız. Bu kadar yani dar değil zaten alanları da. Nispeten dar alanda durmazlar, bulunmazlar. Onu da söylemiş olayım, belirteyim. Yani yemliği böyle yapma sebebim bu. Kendisi hayvan zaten ağzıyla alıp aşağı indirip parçalıyor anneleri. Evet, bir sıkıntımız bu. Denk geldi. Hayvan böyle tel olmasından dolayı, yani yan tarafta olmasından dolayı maalesef bir kavga etme durumu oluyor gurk tavukla. Bu da ani hareketlerinden dolayı maalesef gurk tavuk yavrularına zarar verebiliyor. Aslında bir problem teşkil etmiyor bu. Yani yüzlerinde de şu ana kadar bir sıkıntı olmadı ama gurk tavuk yavrularına zarar verebiliyor. En büyük sıkıntım ve derdim bu olayda bu olmuş oluyor. Bazı zaman maalesef bunu yapıyorlar. Ama öyle ya da böyle hayvanlar inşallah bir hafta iki haftaya çıkardıktan sonra çok daha dayanıklı ve kolay olacaklardır ki zaten anneleri de şu ana kadar gayet iyi bakıyor gibi gözüküyor. Tabii birkaçını maalesef ezdi ama yine de iyi bakıyor.
Suluklara boyları yetiyor hayvanların. Bir sıkıntı yok. Yine yetmese de zaten dediğim gibi annesi bir şekilde ağzıyla falan suyu bile içiriyor. Onu da söyleyeyim. O açıdan problem olmuyor. Bunların yeri bura. Bunu zaten biliyorsunuz. Austrolorp horoz tavukla eşleşiyor. Bir problem yok. Tavuğumuz yumurtluyor fakat çok sık yumurtlamıyor ve yumurtası gerçekten küçük. Çünkü aldım birkaç tanesini. Gerçekten küçük yumurtalar. Maalesef hala eski yere gitme isteği içinde eski yere gitmeye çalışıyor. O açıdan bir sıkıntımız mevcut. Bunlar da bizim kırmalarımız. Böyle gördüğünüz gibi şu sanırım horoz. Boydan ve ibik yapısından az çok anlaşılıyor. Burada da tavuğumuz var. Şu da mavicimiz ama bu mavicimiz de muhtemelen horoz olacak. Horoz olduğu gibi de boyundaki o farklı tüyler sanırım onun kırma olduğunun göstergesi, yani kırılmalar var gibi gözüküyor. Zibrit gördünüz, ezan okunurken çektim zibriti. Zibritler yine aynı şekilde dişi erkek. Onlara bir sınırlama yok zaten, isteseniz de sınırlayamıyorsunuz. Telden vesaireden atlayıp gidiyor. Anca kanadını keserek muhtemelen engelleyebilirsiniz ya da çok yüksek teller olması lazım. Zaten direkt tele değil, şuradan kümesin üstüne atlayıp oradan dış tarafa atlıyorlar. Biz de ona çok fazla müdahale etmiyoruz açıkçası. Dışarıda gezip şey yapmasını, zaten bir tavuk bir horoz. Öyle olunca ona çok fazla müdahale etmiyoruz. O da biraz etrafın süsü durumunda. Hayvanlar bu şekilde iyiler. Yani bir sıkıntı yok buradaki hayvanlarda. Yavaş yavaş büyüyorlar. Bunlar benim bildiğiniz üzere bu üçü makineden çıktı. Şimdi o zamanlar 12 dolu yumurtadan 3 adet çıktı. Bu çok düşük başarılar. Ben eski zamanlarda bilenler bilir, %75-80'lere yakın başarı elde ettiğim zamanlar oldu. Fakat son çıkımlarda ben hiç burada olmadım. Hiçbir zaman, yani ailem ilgilenmeye çalışıyor. Tabii o da makinenin yapısını, durumunu vesairesini tam olarak hakim olmadığı için yönlendirme usulü bir şeyler yapılıyor. Fakat o da maalesef çok iyi sonuçlar vermiyor. Yine bir makine yükleme yapacağım ama yine burada olmayacağım muhtemelen. Çok büyük olasılıkla. Onda da tabii Ben burada olmadığım için de nasıl sonuç alınır bilmiyorum ama özellikle bıldırcın yumurtaları var 15 adet. Onların çıkmasını çok istiyorum. Çünkü bıldırcınlarımız biliyorsunuz ölmüştü. Tek bir tane bıldırcın kalmıştı. Onların çıkmasını istiyorum. Bakalım yine bizimkiler ilgilenecek. Bir de bu zamanda yeni bir deneme yapacağım. Makineyle alakalı ek yumurtalar koyuyorum o aradaki bölümlere. Bakalım nasıl sonuç verecek. Çünkü bu dönemde açıkçası döl oranları çok düşük yumurtalarda. Bu birçok kişi de böyle. Neredeyse her kümeste böyle, yani sadece bize ait bir bizlik bir durum değil. Her kümeste böyle. O yüzden biraz daha fazla yüklemede elbette fayda var diye düşünüyorum. Tabii eğer ki makineye de iyi bakılırsa neden iyi sonuçlar alınmasın? Çünkü dediğim gibi ben zamanında buradan çok güzel sonuçlar almıştım. Net şekilde hatırlıyorum. 22 dolu yumurtadan 17-18 tane civciv aldığım zamanlar olmuştu. Makine aynı makine. Sadece hem bakan kişi olarak bakım farkı var, hem de ayrıca makinenin fanında bir problem vardı. Ona da yeni fan aldım. Aynı şekilde aynı fandan yenisini aldım. Bu sorunu da çözdüğümüzü umuyorum. İnşallah güzel sonuçlar çıkar. Onun da fırsatım oldukça yapabilirsem videosunu falan çekmeye çalışacağım. Hayvanlarda, buradaki hayvanlarda, zibritlerde ve diğerlerinde durum bu şekilde. Zibritler eşleşiyor kendi işisiyle. Bir problem yok. Yumurta da yakındır diye umuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.